Selamlar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan sevdiğimiz oyunlardan Big Bass Bonanza'dayız, Balıkçı Hasan'dayız. 20 bin liralık bir kasayla geldim arkadaşlar. Şöyle 125 liralık betten gönder gelsin abi, kendine bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Umarım güzel, keyifli, bol kazançlı bir oyun olur. İstediğimizi buradan alıp gideriz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki etkinliklerimiz devam ediyor. Yapmanız gereken tek şey videom altındaki Heylink bağlantısını tıklıyorsunuz, oradan oynadığım siteler var. O sitelerden üye olmanız, üye olduğunuz takdirde herkese 750 TL veriyoruz. Dediğimiz anda oyunumuza geçelim. Haydi Hasan bir çevirmeye düştü. Yapıştır gelsin oğlum. Haydi paşam. Atarsın bir şeyler. Hayda. Olmaz bu kadar. Hadi paşam. Hadi paşam. Direkt 125 lira betten başladım. Haydi oğlum. Bir 20 spin daha gönder bakalım. Bak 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 bak. Ne zaman atmayı düşünüyorsun Hasan? Hasan ne zaman atmayı düşünüyorsun? Hadi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. 3 tane balık. 3 tane balık. Gönder gelsin. Gönder gelsin abi. Haydi paşam. Bak 2 2 gönderip gönderip duruyorum. Bana 3 tane lazım. 3 taneyi bulduğumuz anda oyundayız diyoruz. Ama Hasan sen yanlış yapıyorsun bak Hasan. Şöyle 112.5'a indirek ya. Bari beti değiştirdik bakalım ne olacak. Hayda. Abi ne oldu lan sana böyle? Hasan. İyice erittik lan. Artık at oynasın gözünü seveyim ya. Oğlum şaka mısın sen ya? Sen şaka mısın? Haydi paşam at artık. Abi bu kadar olmaz lan. Sonra da atman lazım da oyuna. Ya Hasan gözünü seveyim. Bize yanlış yapma bak. Bak bize yanlış yapma. 3 tane bu vurduğumuz anda oyunda izliyoruz ama Hasan kılını bile kıpırdatmıyor şu an. Çok yanlış yapıyorsun.
Hadi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Seri ol biraz. Şimdi indirmen lazım. Hayda. Hayda. Ya abi bu kadar olmaz ya. Vallahi bu kadar olmaz. Harbi Selim bu kadar olmaz abi. Şuna bak lan abi. Süpersin lan, at şunu artık ya. At ya. Lan abi kasaya bak, 7000 8K'da yakaladık ya. Lan bu kadar olmaz abi. Hasan. Topla şu balıkları Allah'ına için ya. Bir kere oynattın bak Allah için, şu boş geçtiğine bak ya. Lan oğlum resim atsana. Hayda. Abi resim mi unuttun resim? <coughs> Abi bu kadar boş geçilmez ya. Bu kadar boş geçilmez ya. 112,5 lira betten oyunda izliyoruz. Hala resimsiz atıyor ya. Başlarım sen ikinci boş resmin ha. Kalmış şurada iki spin. Bana ikinci resmi boş atıyor. Al. 2868 lirayla. Sen var ya işte bu. Aferin lan sana. Adam ol adam. Şöyle öde ki bize at artık şu 2x'e ya. At şunu 2x'e ya. Haydi oğlum. Burada da aynı performansı bekliyorum Hasan senden. Lan aga. Kurban olayım şu sağlam indirsene şuraya. Şöyle indirsen artık diyorum sana, artık yeter ha. Şu şekilde indir artık ya. Hele şükür ya. Haydi oğlum bir hareket daha. X3'e geçirmeyeceksin zaten %100 bu belli yani ha. Kendini belli ettirdin. Bari bir tane resim sağlam bir yere at da. Bir tane ödedi bak, görüyor musun? Bir tane Hasan ödedi Allah için. Ya senin var ya ben. Neyse sövmeyeceğim abi. Kasa 17 kaya çıktı gerçi de. Lan abi niye ödemiyor niye? Niye? Bana nedenini söylesen Allah rızası için. Yani 2x'e zor zor geçirdin ama. Yani niye ödeme yapmıyorsun?
5000 lira güzel. Kasanın geldiğimiz kasanın üstüne çıktı, ne güzel. Şimdi buradan da atarsa dediğim anda 21 bin liradan yakaladık abi. Haydi paşam. Haydi paşam sağlam öde. Oy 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 oy, şu kaçan balıklara baksana Allah rızası için ya. Ya bir kere de yakalarsan ya. Bir kere de yakala şu balıkları. Kaçan balıklara baksana. <laughs> Ya yemin ederim var ya. Böyle bir şey yok ya. Dalga geçer gibi. Resim atmıyor. Bir tane o da atıyor, boş yere atıyor ya. Gel de sinirlenme. Gel de sinirlenme. Sona saklıyor ha. Bak sona bütün balıkları sona saklıyor. Son 3-4 spinner atıyor. O da atarsa. Hele şükür. Hele şükür gene son spinde gene son Hasan. 2x'teyiz. Haydi bu sefer 2x'te öde oğlum. Haydi oğlum bu sefer x2'de öde. 1500 liraya vurdu vallahi. Hadi paşam. Ulan şuraya bir tane alsam bana var ya. Yeter artar ha. Yemin ederim yeter artar ha. Şuna bak. Ya yapma gözünü seveyim. Bir tane gene resim mi attın bak. Gene. 200 liraya vuruyor. Lan oğlum zaten kıt kanat atıyorsun. Bari sağlam balığı at da. Süpersin oğlum. Yani bu gidişle bir x3'ü verirsen minnettarız sana Hasan. Hadi oğlum bir tane daha ver. Lan son spinde boş ver. Gene 3, X3'e geçir lan bizi. Lan nalet gelmesin senin gibi Hasan'a. Nalet gelmesin. Vallahi nalet gelmesin sana Hasan. Nasıl bir insansın sen ya. Ödemiyor abi, ödemiyor. Ne yapsak da zor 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 ödüyor abi. Ne yapayım? Hadi oğlum. Ne, o kadar büyük balığı atma sen.
Abi 20K'ya kadar kasama kadar farmlarım abi. O saatten sonrasında farmlamam. Kaç lira oyuna giriyor abi. Oyunda ödeme yok. Ödeme olmadığı sürece ben fazla riske girmem ya. Girdim kasayı alırım giderim abi. En fazla yapacağım o. Ben da fazla da riske sokmam. Biliyorum abi çünkü. Girdin oyunu tadını tuzunu verse eyvallah diyeceğim abi. X2'yi bile abi görüyorsun. Nasıl geçti? Sen misin Hasan? Sana mühlet verdim. 20K'ya kadar giderim. 20K'dan sonrası artık sen bilirsin. Haydi oğlum. Kendin bilirsin paşam. Benlik sıkıntı yok. Verirsen oynarız. Vermezsen gideriz. Haydi lan. At şimdi buralardan gene. Bu sefer kasayı yemeye geçti abi, gördün. Kasayı yemeye geçti bu sefer. Alacak yani belli. Buradan atmazsa artık yiyecek. Hadi oğlum, çift hak geldi. Sıkıntı işte ya. Vallahi sıkıntı var. Haydi oğlum. Bak buradan attın attın atmadın, bu son şansın Hasan. Vallahi aşağıda bıraktı. Sıkıntı yok. Benlik hiç sıkıntı yok Hasan. Benlik sıkıntı yok Hasan. Son bir çevirme daha bitti. Abi ben hiç devam etmeyeceğim. Vallahi kasamı aldım gidiyorum. Denedik. Kaç kere oyuna girdik abi, ödeme yok. Ödeme yoksa ya riskin anlamında yok. Bugünlük de böyle arkadaşlar. Benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.